Yiğitali babasıyla halay çekerken yeni yılın ilk günü 1 Ocak.
Hop hop hop.
محسن وهلا يا ام حسين بعد الغيب الطويلة يا زين.
Hop hop.
محسن وهلا يا ام حسين بعد الغيب الطويلة يا زين.
Al oyna bakalım hadi.
Yiğitali oyun oynamayı, halay çekmeyi çok seviyor. Bu işe babasını da dahil ettiği için.
Yeter yeter. Elini ver.
دحدح حدودك دحدودك والريحانية خدوني.
Her seneye böyle güzel girmeyi nasip etsin inşallah Rabbim. Mutlu, hep birlikte çocuklarımızla böyle oyun oynayarak onun mutluluğu her şeye yeter. Yiğitali çok mutlu. <laughs> Aynı zamanda bugün babasının da doğum günüydü. Bu şekilde kutlanıyor.
Hadi al biraz sen oyna bakalım ben de sen. Hadi. Hop hop. Yok oğlum hadi. Hop. Tamam canım kapat hadi. Hop. Musa. Ver elini. Elini ver. Heh. Hadi bay bay arkadaşlar yap.
Yiğit Ali, Yiğitali, hadi iyi seneler de. İyi, iyi seneler de.
İyi seneler.